Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2025 yılı tır fiyatları, dorse fiyatları ile ilgili yeni bir video yapmaya geldim. Kendimden biraz bahsedeyim beni tanımayanlar için. İsmim Kazım Şener. Yaklaşık Romanya'da 7 senedir yaşıyorum ve burada aktif olarak danışmanlık firmamız var. Bu süreç içerisinde Romanya'da lojistik firması açmak isteyen müşterilerimize A'dan Z'ye tüm işlemlerinde yardımcı oluyoruz. Araç alış satışlarında, şirket kurulumunda, lisans çıkartmada. Bilginiz olsun ve burada da yapmak istediğim bir video 2025 yılında ne gibi değişiklikler oldu, araçlarda ne gibi indirimler oldu. Bu konuyla ilgili video yapmaya geldim. Umarım sizler için güzel bir video olur. Burada da bir tane gene Mercedes Actros 2015 model 1 milyon 400 14.800 Euro'da şu anda indirimli olan fiyatı. 2019 Iveco 386 bin kilometrede daha 27.900 euro arkadaşlar. Birkaç 2018 model 851 bin kilometrede gene bir DAF 19.900. Bakalım içi açılıyor mu? Bakabiliyor muyuz? Bazen genelde içi açık. İsterseniz girip kendiniz de içeriye bakabiliyorsunuz. Beğendiğiniz bir araç olursa geliyorsunuz, burada denemesini de yapabiliyorsunuz. Eski model araçlara gelelim. Yani herkesin isyan ettiği konulardan bir tanesi. Ya bu fiyat olmaz. TikTok'ta paylaştım. Yani beni linç ettiler. Gördüğünüz araç arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. 2009 model 1,5 milyon kilometrede Renault. Gördüğünüz araç 5900. Emin olun bu araç 5000 euroya da alabilirsiniz buradan. Bu aracı. Premium. Neden derseniz Renault'lar genelde bu şekilde. Hele hele eski modeller, Euro 4'ler çok fazla.